Sahabenin bağlılığında Kur'an'ın fonksiyonu nedir? Sahabenin bağlılığında her şeyin başı iman tabii ki. Sağlam bir iman, sağlam bir bağlılık demektir. Sağlam imana sahip olmayanlar bağlanamayacaklardır. Elbette ki bir insanın hak davaya bağlanabilmesi için her şeyin başı bu ama onun yanında tabii ki bir takım başka faktörler de var. Müslümanların birbirlerinin sorunlarıyla ilgilenmeleri, Müslümanların birbirlerinin dertleriyle dertlenmeleri, zora düştükleri zaman diğerlerinin onların yardımına koştuğunu görmeleri, elbette ki Müslümanların birbirlerine olan bağlılıklarını arttıracaktır. Sahabenin bağlılığında Kur'an'ın onlara bu şuuru kazandırmış olması çok önemli bir faktördür. Kur'an-ı Kerim onlara dünyayı değil ahireti sevdirdi. Ahireti sevenler, Allah'ı sevenler elbette ki Allah yolunda da her şeye katlanabildiler. Bunu başaran Kur'an'dır aslında. Kur'an'ın vermiş olduğu şuur insanları bu noktaya getirmektedir. O yüzden Kur'an'ı dikkatle okuyanlar, üzerinde düşünenler Allah'a ve Allah'ın davasına bağlanacaklar ve birbirlerine de bağlanacaklardır. Çünkü aynı dava uğrunda mücadele etmektedirler. Allah'ı seven Allah'a hizmet edenleri sever. Allah'ı seven Allah'ın davasına bağlananları sever. O zaman onlara yardımcı olur, gerekirse onlar için bir takım riskleri bile göze alır.